Bir şeyler söyleyebilir miyim?
Sadece bir şey söyleyeceğim. <laughs> Yani e, biraz şüpheci, kuşkucu bakışım e, doğru olmayabilir elbette. Ama sanki bu işin arka planında öyle bir plan da var mı diye soruyorum sadece.
Ben hatta bu <clears throat> herhalde e, o boş koltuk meselesini bile e, bu son e, Ocaktan'ın gündeme taşıdığı Abdülkadir Selvi'nin yazılarına biraz ters bir davranışın dışa vurumu olarak görüyorum. Yani oradaki o boş koltuk bence Devlet Bahçeli'yi temsil ediyor. Yani AK Parti <laughs> genel merkezine geldiniz ama yani benimle de konuşuyorsunuz ama getir,
Burada biri daha var. <laughs> Aramızda yok ama.
buraya getireceğiniz konuları daha önceden de açıkladınız ama hatta işte bize yakın bazı yazarlar o konuları da gündeme taşıdılar ama unutmayın ki bu iktidar tek başına değil.
Ruhu burada dolaşan birisi var.
Yani bu bir de iki gün önce bu iktidarın yani Cumhur İttifakı'nın ebediyen devam edeceği yolunda da açıklama yapmış olan bir de ortağımız var bizim. İşte onun oturması gereken yer ama siz AK Parti'ye geldiniz. Dolayısıyla onun koltuğu boş burada. Ben e, buradan da hareketle yani e, işte bir beklenti doğdu ya e, işte getirecek bu konuları cezaevinde olan Osman Kavala ile ilgili Selahattin Demirtaş'ın pek ismi geçmedi ama onun da bu arada Gezi'den e, cezaevinde olanlar var. Onlarla ilgili, Can Atalay'la ilgili e, beklentiler doğuran e, bir ortamda gidildi bu buraya. E, bundan bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Yani çünkü e, gerçekten bir ortağı var bu hükümetin. O ortak da buna izin vereceğe benzemiyor.
Evet, acaba o bu görüşmeyi nasıl karşılamıştı?
Ha. Ama şimdi buraya baktığımız zaman e, bir bahar havası. Bizim e, siyasi literatürümüzde bunun ismi bahar havası. İktidarlarla e, muhalefet arasında her zaman e, büyük çekişmeler, sert tartışmalar, isimler konuşulur. E, işte Özer, Özgür Efendi denir. Kemal, Bay Kemal denir. Onlar da başka şeyler söylerler. Çankaya'nın şişmanı denirdi Turgut Özal'a.
Evet.
Ee, İsmet İnönü için e, her türlü sıfatı Menderes kullanırdı. Buna karşılık da İnönü onları çok ciddi şey, şekilde sarsacak ifadelerle. Ama birdenbire bin dokuz yüz elli üçte e, daha Demokrat Parti kurulduktan kısa bir süre sonra birdenbire bir bahar havası ortaya çıkmıştı. O fazla uzun süreli olmadı ama bin dokuz yüz elli yedi çok daha güçlü e, bir ortamda, yani iki tarafın artık birbirini iyice sarstığı bir ortamda birdenbire İnönü meclis kürsüsüne çıktı E, Menderes için o güne kadar hiç söylemediği tarzda yumuşak ifadeler kullanan, hatta onu öven ifadeler kullanan, o sırada Menderes de e, partinin odasında mecliste bulunuyormuş e, arkadaşlarıyla birlikte, hemen kulak vermişler. Aa, benden böyle mi bahsetti? Hemen ben de ineyim. O da meclis kürsüsüne çıkmış. İsmet İnönü için çok uygun şeyler. Bahar havası doğmuştu o zaman. Bir sürede gitti. Hatta böyle bir görüşme de daha o zamana kadar hiç olmamış. E, Refik Koraltan meclis başkanı, meclis başkanının evinde gizlice Menderes'le İnönü bir araya gelmişler. İşte sorunlar. Demiş ki çünkü Menderes kürsüye çıktığında Sayın eski Cumhurbaşkanı'ndan biz her zaman istifade etmek isteriz. İndikten sonra da İnönü'ye şey göndermiş, özel bir mesaj. Ben vekillerimle bile paylaşmadığım devletin çok önemli bir takım bilgilerini, iç ve dış konularla ilgili bilgilerini sizinle konuşmak isterim, tartışmak isterim, size açmak isterim diye gönder. Şimdi sonuç, o da çok kısa sürmüş. Hatta o zaman niye diye düşünmüşler Cumhuriyet Halk Partiler, biz bu kadar buket attık karşı tarafa. Oradan da bir karşı buket geldi bize. Ama yine de uzun süreli olmadı. Niye? Aa, demek ki köşk, Celal Bayar buna müsaade etmedi demişler o zaman. Şimdi ne görüyoruz? Yeni bir bahar havası. E İnşallah bu uzun süreli olur ama bizde maalesef
Egeli, Egelilerin sarı bahar dediği şey var ya, çok kısa süren bir. <laughs>
hala öyle, yani hep öyle sürdüğü için ben bunun da inşallah uzun sürer. Bir de biliyorsunuz Bülent Arınç da birkaç gün önce yine çıktığı bir televizyon mülakatında Özgür Özel'le ilgili çok, yani muhaliflerin, yani birbirleriyle olan ilişkilerinde muhalif olanların ağzından çıktığını pek görmediğimiz başarılı olduğunu söyledi.
Benim kahramanımdır dedi ya.
Benim kahramanımdır dedi özellikle. Çünkü kendisinin özel bir olayında onun çok yardımını gördüğünü milletvekili oldukları, oldukları dönemde.
Evet.
Yani bunlar e, öyle başlayan şeyler. E, tabii Özgür Özel de buna uygun bir insan. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'yla belki böyle bir e, bahar havasının doğması kolay değildi ama yeni seçilmiş bir başkan, başarılı olmuş, bir partisini hiç olmadığı kadar, daha önce elli yıl içerisinde pek görülmediği kadar bir başarıya kavuşturmuş bir lider olarak o da istiyor ki e, Yani iktidardan bir takım şeyleri elde edebilsin. Muhalefetin iktidardan bir şey elde etmesi çok zordur Türkiye'de. Yani sistem ona müsait değildir. Siz bir şey söylersiniz, belki iktidar da onu yapmak ister ama siz söylediniz diye yapmaz bizde. O bakımdan e, o da istiyor ki kendi <laughs> onun söyledikleri iktidar tarafından kabul edilip yapılsın. Göreceğiz. Eğer e, beklentiler istikametinde gelişmeler yaşanırsa gerçekten e, toplumun da bundan çok büyük mutluluk duyacağını düşünüyorum ben. Yani gerçekten e, bazılarının iddianamesi bile yazılmamış pek çok insan cezaevlerinde şu anda ve yıllarını orada geçirmiş durumdalar.
Evet.
Osman Kavala için iddiaların ne olduğunu bilmiyoruz ama e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlar olduğunu biliyoruz. Buna rağmen içeride tutuluyor. Can Atalay için de aynı durum söz konusu. Milletvekili seçilmiş e, bir ilin, Hatay'ın e, halkının oylarıyla mecliste görmek istediklerini belli ettikleri bir insan cezaevinde duruyor ve e, niçin orada durduğunu bilmiyoruz. Halbuki aynı durumda olan daha önce baş, yine muhalefetin milletvekili e, listelerinden milletvekili seçilmiş iki kişi aynı durumda oldukları halde meclisteler şu anda. Demek ki istenirse olabilecek şeyler bunlar ama olmuyor. O bakımdan
Ama bunlar bir yandan da Devlet Bahçeli'nin kırmızı çizgileri. Yani hani <laughs> bu anlamda bir e, gelişme olmasına müsaade eder mi iktidarın ortağı?
işte ben e, Devlet Bahçeli'nin e, varlığının e, hesaba katılmadığı hiçbir şeyin Türkiye'nin şu andaki siyasi ortamı için doğru değerlendirme olmadığı kanaatindeyim. Bu hafta yaşananlar olmasaydı belki olabilirdi. Yani Devlet Bahçeli'nin işte sizin açılışta hemen ifade ettiğiniz türden e, Ferdi Tayfur e, şarkısının sözlerini <laughs> şarkısıyla birlikte siyaset gündemine taşıması, ondan önce de başka konularda e, hükümetin önemli bir ismini Mehmet Şimşek'i, Hazine ve Maliye Bakanı'nı hedef aldığı çok belirgin olan bir takım aşırı sözlerin söylendiği bir ortamda e, iki lider, Cumhur İttifakı'nın iki lideri e, Devlet Bahçeli'nin evinde bir araya geldiler.
Evet.
Çok kısa bir görüşme. Yani daha önce biliyoruz bir saat, iki saat, üç saat bile sürdüğü olduğu o görüşmelerin. Bu defa kırk beş dakika. kırk beş dakikanın herhalde on beş dakikası e, girer girmez işte hal hatır sormak.
Nasılsınız? Hal hatır sorma.
E, ayrılırken de işte bir takım yine güzelleme sözleri. Yarım saat diyelim. Yarım saat içerisinde ne konuşulmuş olabilir? Ancak Teyit, yani bu şeyimiz devam edecek sonucunu çıkaracak iki taraflı sözler. Nitekim ardından yapılan açıklamada e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden yapılan ve Devlet Bahçeli'nin de teyidini verdiği açıklamalarda e, Cumhur İttifakı ebediyen devam edecek. Hiç kimse bunun önünde duramaz açıklamasıyla belli ki iktidar iki ortaklı olarak devam edecek. O zaman Devlet Bahçeli'yi mutlaka hesaba katmak lazım. Onu
Belki de ikna edecek.